Merhaba sevgili arkadaşlar, Güneş yükselen Ay burcu ikizler olan arkadaşlarım. Hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet sevgili arkadaşlar, bugün on sekiz Ekim yirmi dört Ekim arası e, tarihlerdeki enerjilerle alakalı e, enerji okumamızı yapıyoruz. Burç burç gidiyoruz. Gene her hafta olduğu gibi sevgili arkadaşlar. Bir bakalım bu hafta enerjiler hangi yönde akacak, neler olabilir? Ee, şöyle bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Ee, ikinizi de alacağım peki. Arkadaşlar e, gezegenler artık yavaş yavaş e, retro hareketlerini bitiriyorlar. E, bu hafta Merkür de e, retro hareketini bitirecek. on dokuzundan sonra yirmi bir gibi falan ileri harekete başlayacaktır. Durağan pozisyondan çıkıp yirmi Ekim e, Çarşamba günü bir Koç dolunayı bizi bekliyor olacak. Biraz sert enerjiler var. E, ateş enerjisi ve Mars'ın etkili olduğu bir tutulma olacağı için biraz e, yükseleceğimiz enerjiler olabilir. E, bu konularda daha hmm, dengeli gidersek çok daha iyi olacaktır. Hayrımıza gelişecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir bakalım enerjiler hangi yönde akıyor, hangi yönde değişiyor. Bizim yönetici gezegenimiz olan Merkür ileri harekete başlayacak arkadaşlar. İletişimin o zaman biraz daha e, kolaylaştığını, daha güzel aktığına şahit olacağız. E, zaten e, diğer büyük gezegenler de retrolardan çıkmaya başladılar. E, onlar da işimizi kolaylaştıracak. Sevgili Mine Ölmez, e, acil şifalar diliyorum yavrum sana. Daha çok gençsin, pırıl pırıl bir çocuksun. E, Rabbim yardımcın olsun. Dualarım seninle. E, sevgili baş meleğim e, Mikail'den de sürekli şifa için yanında olmasını e, diliyorum. E, ve sürekli sana şifa kalkanı oluşturuyorum. İnşallah bir faydası olacaktır yavrum. Seni bekliyoruz.
Bunu da söylemek isterim. Sevgili Mine Ölmez'e Allah şifa versin. Arkadaşlar Covid, işte aşı, aşı, aşı arkadaşlar. Yani e, laboratuvar ortamında üretilmiş bir e, zehir, bir virüs. İlla ki bunun ilacını da ürettiler ve bu ilaçtan da çok büyük paralar kazandılar. E, o yüzden lütfen aşınızı olun. Yani aşı öldürmüyor ama virüs öldürüyor. Yani lütfen lütfen e, aşınızı olun arkadaşlar. Epeydir İkiz Alev dual ruh açılımları yapmıyorum. Aklımdaki kişi açılımı yapmıyorum. Bunu çok soruyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar şu sıkışık enerjilerde çok iyi şeyler yaşanmadığını bildiğimden ötürü yapmak istemiyorum. Ama fırsat bulursam bir açılım yapabilirim sizler için. Bunu istediğinizi biliyorum. Şimdi sevgili ikizler, <coughs> pardon arkadaşlar. Şunları şöyle alalım. Buraya üç kart gelmişti. Bir bakalım. Tılsım Kraliçesi, Dünya ve Kupa Altılısı, Keşif, arkadaşlar ve meslektaşlar, savaşmak, erginlik. Evet. Sevgili ikizler, yükselen güneş, ay burcu ikizler olan arkadaşlarım, şöyle bir baktığımda kartların genel havasına. Arkadaşlar sizler için de bir döngünün bittiğini söyleyebiliriz. Zaten akslar değişecek. Ee, sizin aksınızda epeydir tutulmalar yaşandı. Şimdi bu aks değişecek. Bu akrep aksına geçecek. <coughs> Enerjiler bir tık daha bizler için rahatlatıcı olacak. Arkadaşlar haber beklediğiniz bir konuyla alakalı e, bir yan yola sapılmadığından, e, size durumu farklı gösterilmeye çalışılmadığından lütfen emin olun bu hafta. E, kutlamaya yani e, kutlama yapacağınız bir takım haberler alabilirsiniz ama bu haberlerin de e, kaynağına lütfen çok dikkat edin. E, çünkü bu haberin ardından hayatınızda bir takım şeyleri bir sonlandırma enerjisine geçeceksiniz. E, işin olur tarafını düşünmeye başlayacaksınız sanki arkadaşlar. E, haber beklediğiniz yer bir e, partner olabilir. Bu partnerle ilgili yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama e, partneriniz yokluk bilincinde devam ediyor hala yola. E, eğer e, uzun süredir görüşmediğiniz bir partnerse, tekrar ilişkiyi başlatmak gibi bir enerji içindeyseniz de lütfen bir e, bakın durumu. E, sanki e, işte eril dişil açılımı yapmadım dedim ya, yani şu an sanki bir eril dişil açılımı yapmış gibi kartlar gelmiş. E, kandırılmadığınızdan, e, bu yani bu kişinin tekrar gitmeyeceğinden bir emin olun derim. Erken kutlamalar yapmayın çünkü bir takım şeyleri gerçekten e, kurtarma enerjiniz olduğu gibi e, tamamen sonlandırma enerjiniz de olacaktır bu hafta. E, ön sezilerinize dikkat edin. Yeni bir iş yapmayı düşünüyorsanız bu işte bayağı mücadele etmeniz gerekecek ama sonuç çok güzel olacak. Ee, sizler için sevgili arkadaşlar. Ee, ikizler e, ruh eşleriyle karşılaşabilirler. Geçmişten gelen bir bağlantıyla karşılaşabilirler. Bu haftanın imtihanı bu olabilir. E, farkında olun arkadaşlar. Gerçekten bir yolculuk var çünkü. E, tecrübelerinize güvenin. Önsezi ve tezahürle birlikte gelmiş tecrübe etmek kartıyla birlikte ve ölüm. Yani güvenin, iç sesinize güvenin, değiştirin gerekiyorsa bu durumu. E, kapanan kapılar yeni kapıların açılacağının göstergesidir sevgili arkadaşlar. E, bir bakın bakalım. E, yani siz çünkü artık o erginliğe erdiniz. O e, potansiyel içinizde var zaten. E, o yüzden arkadaşlar bir bakın, gerçekten durumu kendi lehinize döndürebilmek için elinizden geleni yapın. E, biraz daha net olun. Zaten net olacağınız bir dönem olacak. E, işte dediğim gibi işte de yeni başlangıçlar yapacaksanız ki yapacaksınız. Bunlarda da biraz daha e, mücadele vermeniz gerektiğini bilin. Ama bu verdiğiniz mücadele gerçekten e, size kazandıracak sevgili arkadaşlar. E, hayatımda kimse yok diyen eğer bir ikizler burcuysanız da yepyeni bir e, birliktelik başlayabilir. Yepyeni bir aşk gelebilir. E, siz içiniz için eğer sizseniz bu yokluk bilincini çalıştıran da lütfen bu e, düşünceden sıyrılmaya çalışın diyorum arkadaşlar. Biçim değiştirme. Evet, bu hafta bir şeyler sizin için biçim değiştirecek arkadaşlar. Bulutlar dağılacak. Yani bir yolculuk, bir güneş açacak. Çünkü bir e, döngünün, büyük bir döngünün hem de sonuna gelinmiş. yirmi bir numarasıyla memnuniyet kartı. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et dedi kart bize. Ee, burada da melekler güzellik kartıyla bir mesaj yolladı. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin her hayatının her alanına yansımasını izle der bize.
E, ve dinarların altılısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Sevgili ikizler, bu hafta bir sadaka olayına dikkat edin. Yani e, biraz sanki e, bunu yapmanız gerekiyor gibi bir durum var. Ve bu hafta bir kandırılma enerjisi olabilir sizin için arkadaşlar. E, bu konuya da da dikkatli olmanızı öneriyorum. Dinarların altılısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır demiş. Alma verme dengenizi ayakta tutmaya çalışın. E, kılıçların üçlüsü Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. E, ve değneklerin yedilisi de aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir dedi. Arkadaşlar dediğim gibi bir ilişki tekrar başlayacak olabilir. Ee, yeni bir ilişki başlayacak olabilir. Yeni başlayacak ilişkide lütfen bir ön sezilerinize güvenin. Ee, arkadaşlarınızın tanıştırdığı biri ise eğer e, iyi olabilir sizin için. E, ama geçmişten gelen bir ilişki ise o insana karşı biraz daha dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Umut ediyorum e, videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.